Kamuoyunda Cübbeli Ahmet olarak bilinen ve ismi sık sık tartışmalı konularla gündeme gelen Ahmet Mahmut Ünlü polise ifade verdi. Nedeni Türkiye'de yaklaşık 2000 Selefi Derneğin, örgütün silahlandığı iddiasını dile getirmesi, bunu gündeme getirmesi. O iddia Türkiye'de aşağı yukarı bir haftadır tartışılıyor ama soruşturma yeni başlatıldı.
O Kur'an'la sabit. Be zındık kafir, be zındık kafir, be zındık kafir. Kur'an diyor ki evvelil haşr. Haşr suresi, Levenzelle'nin olduğu Haşr suresi, Nazır ve oğullarının sürmülmesini Kur'an sürdürdüm diyor Allah.
Şöyle hocam, Orada
Tekfir ettiniz hocam bu arada.
Ya Allah'ın sürdürdü yani.
Hocam orada Abdullah Sudeysi biliyorsunuz, Abdullah Sudeysi biliyorsunuz, Abdullah Sudeysi.
Tekfir etti. Tekfir etti.
Hani dinde tekfir yoktu? Hani tekfir İslam'a hariciler aracılığıyla girmişti? Hani Müslümanlar ne olursa olsun kimseyi tekfir etmezdi? İşte adamı tekfir ediyorsunuz.
Eğer ki
Ne ile anlayacağız bunun terörizme yakınlığını, terörist potansiyeli taşıyıp taşımadığını?
tekfirle anlayacaksın.
Tekfir eden mutlaka
Bir tanesi mesela buradaki
Hocam az önce tekfir ettiniz Selefileri siz.
nasıl tekfir ettim?
Zındık kafir dediniz.
Kabe'nin imamını.
Zındık diyordum. Zındık şimdi zındık biraz yolsuz manasına geldi yani.
Kafir dediniz. Kafir dediniz. Zındık kafir dediniz.
Yok, hayır şeye söyledim.
Cübbeli Ahmet olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü katıldığı televizyon programında Selefi derneklerin silahlandığını ve bunun iç savaşa neden olabileceğini iddia etmişti.
Ne olur bu silahlandırmayı durdurun. Yarın bu işin önüne varamayız. Birisi şeyhim diye cihat ilan edecek, öbürü Mehdi'yim diye çıkın diyecek. Yani millet birbirini kırarız.
Doğru, doğru.
Bak birbirini öldürmek durumunda kalır bu Müslüman millet ya.
O çarpıcı iddiayla ilgili ilk açıklama İçişleri Bakan Yardımcısından geldi. Mehmet Ersoy soruşturmanın başladığını belirtti. Şimdiye kadar yapılan denetimlerle birçok Selefi derneğin kapatıldığı, birçoğuna da para cezasının uygulandığını vurguladı. Ersoy, silahlanma iddiasına kayıtsız kalınamayacağını belirtti. Terör ve istihbarat birimlerinin yeniden inceleme başlattığını söyledi.
Ama hani tekfir yoktu bu dinde? Ne oldu? Şimdi ne yapıyorlar kardeşlerim? FETÖ adı altında kendilerinden olmayan kim varsa oraya sıkıştırıp görevden atıyorlar, işten alıyorlar, memurluğunu iptal ediyorlar. Biz Müslümanlar olarak bu zulme de karşıyız. Yani FETÖ adı altında normal insanlara zulüm edilmesine de karşıyız. Başka isim adı altında Müslümanlara zulmedilmesine de karşıyız. Çünkü biz adil olan Allah'ın kullarıyız ve biz zulmün her türlüsüne karşıyız. En büyük zulüm olan şirkten, en küçük zulüm olan haksızlığa kadar ne kadar zulüm varsa biz bunların hepsine karşıyız. Ve bu konuda Allah'tan başka diyoruz biz de Yakup Aleyhisselam'ın dediği gibi innema eşku besi ve huzni ilallah. Derdimi de hüznümü de sadece Allah'a şikayet ediyorum diyordu Yakup Aleyhisselam. Biz de diyoruz ya Rabbi biz bunları sana şikayet ediyoruz. Şekvamız sanadır. Ve senden başka da başvuracağımız bir dostumuz, bir kaynağımız yoktur.